Merhabalar, e, kolay gelsin. E, bana vakit ayırdın, kapını açtın.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Seni tanıyabilir miyiz kardeşim?
Hoş geldin Akbarik. Ee, ben Saro Bahçavanoğlu. Ee, Samatya'da levazımatçılık, e, cenaze, düğün, vaftiz üzerine hizmetler vermekteyim. Ee, çok küçük yaşta babamdan gördüm bu işi. Ee, şimdi de burada Samatya'da yine e, kendi mekanımızda devam ettiriyorum. Ee, cemaatimize elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte düğünler olsun, cenazeler, vaftizler. Ondan sonra bütün e, A'dan Z'ye bu gerekli olan şeylere e, sıralamasıyla yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
Şöyle bir kahveni iç, bir fırt hak ettin kahveyi Sarocuğum.
Mersi Akbarik, sağ ol.
Sıcak bir ortam olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, Saro kardeşimin ufaklığını bilirim. Rahmetli babası Yeznik Akbarik de çok mükemmel güzel bir insandı.
Evet, evet.
Ondan e, devraldı dükkanı.
Sağ olun.
E, sağ olsun her konuda çok güler yüzlü, çok alçak gönüllü, mütevazi ve durumu olmayanlara yardım eden, her türlü e, kolaylığı sağlayan bir arkadaşımız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi Saro yaparım. E, bir düğünü nasıl biri geldi, düğünüm var dedi.
Evet.
Ne yapıyorsun A'dan Z'ye bir anlatabilir misin?
Şimdi ilk önce Patrikhane'den e, gün almamışlarsa, gün tayin etmemişlerse oraya gerekli evrakları ibraz edip e, ondan sonra e, gün tayin ediyoruz.
Sen anlatabilirsin Sarocuğum, devam et.
Patrikhane'den gün alıyoruz, almalarına yardımcı oluyoruz. Ondan sonra e, süslemeler konusunda geliyorlar. Burada e, beğeniyorlar süslemeleri.
O, evet arkadaşlar, devam et Sarocuğum.
E, çeşitleri gösteriyoruz. Şunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz diyoruz. Bir süslemede e, karar kılıyorlar. Onun üzerine e, kilise süslemesine kadar düğünleri organize ediyoruz.
Ee, bu o, şey e, nedir ismi? Gnunk yani vaftiz de mi aynı şekilde prosedür?
Vaftiz de aynı şekilde kilisede böyle mütevazi bir e, süslemeyle ondan sonra e, gene dediğim gibi işte Patrikhane'den gün tayin edip e, derhayrına kadar işte ayarlıyoruz. O- ondan sonra kilisede e, bu organizasyon gerçekleşiyor. Biz de süslemeleri yapıyoruz kilisede.
Evet. Evet, gerçekten bizim cemaatimiz insanlar hayatın her alanda sizle muhatap oluyorlar. Doğarken muhatap oluyor.
Evet, evet.
Mutlu gününde, acı gününde, ölümde muhatap oluyor. Peki bir cenazesi olan insan sana geliyor. Ne yapıyorsun? Nasıl bir prosedür var?
E, vefat halinde işte kilisede e, şey e, evde vefat etmişse veya hastanede vefat etmişse oradan kiliseye ilk önce nakilini kilise morguna nakilini sağlıyoruz. Ondan sonra e, patrikhaneden işte gün tayin edip İşte tabutuydu, cenaze arabasıydı, çiçekleriydi, işte derhayrıydı. Her şeyi ayarlayıp organize edip e, cenazeyi kaldırıyoruz. E, cenaze sahibi tabii bu işlerle, acısının içinde bu işlerle uğraşmak zorunda kalmıyor. A'dan Z'ye e, biz hallediyoruz her şeyini.
Zaten o acısıyla uğraşacak hali de olamaz. E, e, evet, e, Sarıcığım bu şey e, ne diyecektim?
Yok, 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 yok. Yok. Evet.
E, hayatımızın her anı sizle. E, bu levazmatçılığın hayreni neydi?
Gazma gerbiç.
Gazma Gerbiç.
Gazma gerbiçlik, evet.
Evet, bu gazma gerbiçlik hakkında ben sana dediğim gibi bir belgesel, bir kitap çalışmam olacak. Bu kısa bir şey oldu.
Evet.
E, bir tanıtım oldu.
Evet.
E, benim sormayıp da senin söylemek istediğin bir şey var mı hay halkına?
Şurada da bir e, şey resmimiz var.
Evet. Evet, onu yakından çeke göstereyim.
Babamın e, tarihten bir babamın gençliğidir o da. Burada Samatya'da.
Evet, bir, Sarıcığım bir müsaade eder misin canım benim?
E, Samatya'da.
Evet, çok tarihi bir fotoğraf.
Evet. Tarihi bir fotoğraf.
Rahmetli Yeznik Akbar'ım nur içinde yatsın.
bin dokuz yüz yetmiş sekizde e, kurmuş bu işi burada. Ben de şu anda devam ettiriyorum.
Evet, e, ellerine kollarına sağlık. E, bu bizim hay- halkı için e, bu bir şey söylemek ister misin yani bu konularda?
Yani halkıma e, yani özellikle fiyatlar konusunda e, bilgilensinler.
E, ne bilinçlensin, ne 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 yapmaları lazım yani bir
E, yani bir işi, bir organizasyonu yaptırırken e, fiyatlar konusunda bilgi edinsinler. E, herkesin Evet, evet.
bilinçli tüketici olsunlar diyorsun.
Yani e,
Ne alacaklarını, eşyaları, malzemeyi, her şeyi sorsunlar değil mi?
yani şu tabii ki fiyatları sorsunlar. Biz de elimizden geldiği kadar halkımıza burada zaten yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bu helva şeyini de anlatır mısın? Helva nedir? Ne zaman helva veriyorsun? Hani
Helvayı şimdi cenaze günü e, dağıtıyoruz salonda. E, pandemi döneminde poşetli olarak dağıtıyorduk. Salonlar kapalıydı. Şimdi salonda e, artık sunum yapılıyor. Helva konuluyor masalara. E, bizde aslında helva, yani derhaylardan e, edindiğim bilgiye göre bizde aslında helva okuma diye bir şey yok. Helva sadece ikram. Öyle bir gelenek bizde. Bu da devam ediyor.
evet Sarıcığım, bu levazmatçılık gerçekten kışı, rüzgarı, yağmuru, çamuru üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat verilen bir hizmet, saatinde yok gibi değil mi? Gecesi gece olur, gündüz olur, sabah erken oluyor.
Evet, gece arayan oluyor, sabah erken arayan oluyor. Evet, gece bir şey sormak için arayan oluyor.
Evet Sarıcığım.
O yüzden devamlı yirmi dört saat telefon açık zaten.
Evet. Levazmatçı İstanbul'da kaç arkadaş var biliyor musun? Kaç kişi yapıyor bu işi yaklaşık?
Yani kaba taslak yani on sekiz yirmi iki tane bu işi yapan var diye biliyorum yani, evet.
Evet, arkadaşımız var. Ee, Evet, e, benim sormayıp da senin söylemek istediğin bir şey varsa buyur kardeşim.
Bu şekilde devam ediyoruz. Herkese sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum buradan.
Ee, inşallah mutlu günlerde görüşelim. Vaftizler, düğünler olsun.
Ama ölüm de gerçek. Ölümde de e, evet.
Tabii ki ölüm de gerçek.
E, Allah zamanlı ölüm versin.
Ee, amin, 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 amin.
Çektirmesin kimseye. E, evet.
Ee, inşallah mutlu, güzel böyle gunuklarda, düğünlerde görüşelim cemaatimizle.
Amin. Amin. Amin.
Buradan herkese saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum.
Bizden de sevgiler.
<laughs>
E, işlerin rast gitsin. E, eksik olma.
Teşekkür ederim Akbayık.
Vakit ayırdın, kapını açtın.
Ayağına sağlık Akbayık.
Kahve ısmarladın. Eksik olma.
<laughs>
E, gerçekten levazmatçılara e, bizim cemaatte veya e, genelde bir bakış açısı, bir şey daha böyle bir e, yani bu yaptıkları işe, bu da bir e, aslında meslek, bir iş, bir emek, bir e, zor, çok zor şey.
Evet. Tabii, evet, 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 evet.
Çünkü ben niye? Ben fotoğraf video çektiğim için uzun yıllar bu kiliselerde, düğünlerde, cenaze gittiğim için ne kadar o soğuklarda titremeleri, o sıcakta kırk beş derece sıcakta şeyleri saatlerce e, yaşadığımızı gördüğüm için e, gerçekten e, herkese e, sağlıklı, bereketli, güzel, huzurlu günler diliyorum.
Evet. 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 Amin, amin, amin.
Sarucuğum sana çok teşekkür ediyorum. Eksik olma.
Akbayık ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Ee, ayağına sağlık.
Sağ ol. Daha geniş, daha güzel çekimler yapacağız.
Çok sağ ol.
Bu bir ısınma turu oldu.
İnşallah. Her zaman beklerim.
Eksik olma.
Cemaatimize de buradan saygılar, sevgiler.
Sağ ol. Bir bu kadar.